Evet arkadaşlar, bugün sizlere origamimi ve hayatımda en çok sevdiğim on kitabı tanıtacağım. İlk önce origamimden başlamak istiyorum. Origamimde böyle bir şeyleri yapıştırdım, katladım, ölçtüm, biçtim, yaptım bunu. Bu şöyle bir şey, daha, daha çok böyle eşyalar koyabileceğiniz şeyler. Mesela benim mini masa takvimim sığıyor. Ya da bir pimpon topu sığıyor. Minik bir şeker sığıyor. Yani hem kısacası minik olan çoğu şeyi atabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, origami tanıtmam bu kadardı. Şimdi kitaplara geçebiliriz. on. Bu kitabı yalama. Bu kitabı seviyorum. Çünkü bu kitapta bir mikrop var, Mini adlı. Sonra bir maceraya çıkıyor. Sonra R vardı. Yani onun gibi kişiler oluyor. Onun gibi mikroplar. O mikroplarla biraz oyunlaştırıcı bir etkinlik gibi bir şey yapıyor. Yani o, o etkinlik gibi bir şey kitaba dönüştürülüyor. Bu şekilde bir kitap oluyor. Bu arada size bir bilgi de vermek istiyorum. Bu kitabın yazarı Idan Ben Barak, İbi'nin de yazarı diye biliyorum. Emin olma, emin olmama rağmen öyle biliyorum. Şimdi o dokuz numaraya geçebiliriz. Rocco, püfleyen küçük dinozor. Bu gri bir dinozor. Çok şey bir dinozor. Yani tatlı bir dinozor. Yani mesela e, e, onun bir sevimli battaniyesi var. Adı Mumi. Sonra bir mamut ona geliyor. Bir yanlışlıkla yolunu kaybetmiş. Sonra hava balonuna iniyor ve onlarla oyunlar oyunlar falan oynuyor. Hmm. Sonra şey patlıyor. Onun geldiği sıcak hava balonu patlıyor. Sonra acaba ne olacak? Şimdi sekiz. Tilki Fred ve Yaban Dünya. Bu kitapta şöyle bir şey. Şu şekilde anlatabilirim size bu kitabı. Bu kitapta e, e, Fred e, diye bir ki, ki kentte donmuş bir kedi var. O, o, o ay tilki var. O tilki e, sonra kır, kır, kır diye bir şey duyuyorlar. Onlara inanmıyor diğer tilkiler ama o kırı bulmaya kararlı oluyor. E, ve acaba sonunda ne bulacak?
Şimdi yedi numara beklemek. Sizin hiç ödüllü bir kitapla karşıya çıkıp çıkmadığınızı bilemiyorum şu an. Ama çıkma, çıkma, çıkmanız gerekiyor. Çünkü onlar daha da güzel kitaplar oluyor. Yani böyle saçma sapan kitaplar yazıyor herkes. E, e, iki, iki satır kelime yazıyorsun karalayıp. E, onu hemen bastırıyorsun. E, bam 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 bam. Milyon satış. Yani iki kelime yazıyorsun ya. Çok kolay. Onu bir ben de yazarım. Yani önemli olan e, e, bir, bir şey yazmak değil. Önemli olan güzel yazmak. Mesela bu kitap o kitaplardan. Burada da ra- rastlayacaksınız ödüllü kitaplara. Şimdi altı numara harflerin ve notaların gizemli hikayesi. Bu kitapta şu şekilde böyle harfler ve notalarla eğlendirici bir şekilde bilgiler veriyor. Yani o, tamamen çocuklara uygun okuyabileceğiniz bir biçimde. Bu yüzden bu kitabı da seviyorum. Sizin de okuyabileceğinizi düşünüyorum ve beş numaraya geçebiliriz. beş numara mış gibi. Bu kitaplardan en az bir tanesinin sizde olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu kitaplar gerçekten çok önemli kitaplar. Bazı kitapları ben çok sevdiğim için, yani o kadar da ödüllü olmayan kitaplar da var arasında ama ben onları sevdiğim için getirdim. Mış gibi bu kitap. Ya birazdan başka Peter Reynolds'un yazdığı kitaplarla da karşıya çıkacaksınız. Bu yüzden bu kitabı dikkatle dinlemenizi isterim. Ramon diye bir kız var. O resim yapmayı çok seviyor ama abisi Leon diyor ki resimleri çok kötü. Ama kardeşi bunun çocuksu olmasının bir önemi olmadığını biliyor. Bu yüzden ona bunu kendisi kanıtlıyor. Bu kitabın da tanıtımı bu kadardı. Şimdi size beş numara ve noktayı anlatabilirim. dört numara. dört numara noktayı anlatabilirim. Bunda Vaşta adında bir kız var. O kız o kız no, nokta çizemediğini düşünüyor. Yani daha doğrusu nokta değil de resim çizemediğini düşünüyor. Sonra bir nokta yap bakalım o seni nereye götürecek diyor şey öğretmeni ve sonra bir, bir, bir yapıyor, sonra altın çerçevede sergileniyor. Sonra takır takır geliyor arkası. Bir sürü nokta resmi yapıyor. Nokta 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 nokta. Büyük nokta, küçük nokta, ortanca nokta. Şimdi artık ilk podyuma çıkanlara geçebiliriz.
üç numara Elveda Bay Muffin. Bu kitap çocuk, ço- çocukların çoğunun ilgileneceğini zannetmiyorum. Çünkü bazı çocuklar ölümü merak sarmıyor. Ama saranlar da var. Onlar için çok man, çok güzel bir kitap. Bu, bunu ilk üçe koymamın nedeni çok güzel bir kitap olması. Aslında daha ileriye de koyabilirdim ama daha çok sevdiğim kitaplar da var arasında. Bu yüzden bu kitabı üç numaraya koydum. Ama sakın sevmediğimi sanmayın. Çok da sevdiğim bir kitap. Şimdi azıcık içinden bahsedeyim. E, o yedi yaşında bir kobay artık bayağı e, hatta gençliğinde bir salatalık bile taşımış. Sonra e, o o o o e, yani e, ko sonra o hastalanıyor ve gerçekten ona bir sürü mektup geliyor. Yanında da bademler geliyor. O kemiriyor mektupları okuyamadığı için. Sonra o ölüyor. O ölüm haberini bütün gazeteler yazıyor. Ama gerçekten çok uzun bir yaşamı var. Yani bu kitapta daha anlatabileceğim bir şey yok. Sonra mezara gömülüyor minik bir kutuya. Yani o kadar. Ama çocukların ölümle ilgili merak, meraklarını giderebilecek başka kitaplar da var. Onları da alabilirsiniz. Şimdi bu. Şimdi bundan sonraki bu ve bundan sonraki kitap babamla bizim çok sevdiğimiz iki kitap. Bu Yolculuk adlı kitap. Bu seri çok güzel bir kitap. Bunda ödül yok diyorsanız bunda aslında bir sürü ödül var. Sadece buraya resimlerini asmamışlar. Az önce bu az sonra sıradaki tanıtacağım kitap da öyle. Bu kitap da çok güzel bir kitap. Bunu, bunu da okumanızı tavsiye ederim. Bu kitap şöyle bir kitap. Yani daha çok biraz sanki konudan konuya geçiyor gibi oluyor birazcık ama bence çok daha güzel, çok güzel bir kitap yani. Bunları aynı, bu iki kitabı aynı yazar da yazabilirdi çünkü çok güzel yazıyor ikisi de. Bu kitaptan anlatacaklarım bu kadardı ve birinciye geçiyoruz. Çocuk, Köstebek, Tilki ve At. Bu kitabın adı. Charlie Monkey yaz, ay, Mackey yazmış. Bu, bu biraz karalamasyon gibi aslında ama çok güzel bir kitap. Baksanıza, bunu ben bile yaparım böyle çizgi ama asıl resmi çok önemli ve içindeki bilgiler çok önemli. Yani böyle saçma sapan karalanmış gitmiş bir kitap zannetmeyin bunu. O yoksa zaten ben bir kitap kurdu olduğum için bunu bile koymazdım, sona koyardım. Bu yüzden bu, bu kitabı çok seviyorum.
Bu, bu kitaplarla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Görüşmek üzere, hoşça kalın.